Yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek isteyen Galatasaray, forvet hattında Victor Osimhen'i ana hedef olarak belirledi. Nijeryalı golcü, Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak isteyen Sarı Kırmızılılardan Avrupa'daki en yüksek maaş teklifini aldı. Manchester United'da oyuncuyla ilgileniyor. Alternatif isim ise yüksek maaş beklentisi olan Jonathan David. Kalede Chelsea'den Djordje Petrovic ilk sırada yer alırken Real Madrid'den Lunin ve Barcelona'dan Ter Stegen gibi yıldız isimler de gündemde. Savunmada eski oyuncu Sacha Boey'i geri getirmek isteyen Galatasaray, alternatif olarak Verona'dan Jackson Tchatchoua'yı düşünüyor. Orta sahada ise hedefler büyük. İlkay Gündoğan transferi için sıcak gelişmeler yaşanırken Inter'de forma giyen Hakan Çalhanoğlu da Galatasaray'a sıcak bakıyor. Galatasaray hem Avrupa'da ses getirecek hem de taraftarı heyecanlandıracak bir kadro kurmak için çalışmalarını sürdürüyor.
My Eleven T R hesabını takip edin ve transfer gelişmelerini takipte kalın.